Da havadan atacağım size topu. Havadan tutup atlayacaksınız. Tamam.
Hocam şöyle.
Sol, sağ, sol, atlıyorsun. Evet. Topları bir topla. Tamam, başlayalım bakalım bunları. Haydi. Çek. 1, 2, 3. Atla. Güzel. Sıradaki hemen. Çek. Çık Ayaz. 1, 2, 3. Oğlum atlayacaksın diyorum.
Altta. Şovmenlik öğreniyoruz aslında.
Çek.
Ben yapayım mı hocam?
Çek.
Ya şovmen sizden böyle
1, 2, 3. Tamam, daha iyi. Haydi çek.
yedin golü.
1, 2. Sol ayakla basacaksın. Sol, sağ, sol. Çocuklar. Neyse, İbrahim Mert'te gösterelim. Aferin. Güzel. Ya bu topu Metehan bir çık, topu tut ve atla. Evet. Bak, topu tuttuktan sonra atlayacaksınız aşağıya.
Hocam bu inikmiş hocam. Hocam bu inik.
Tamam. Topları topla çabuk. Çık Mehmet Emir, çık sen. Hadi bakayım. Hop hop hop. Aferin. Tamam. Sıradaki çık oradan. Hop. Oğlum sırtın yere gelmeyecek. Çık. Hemen. Aferin.
Allah.
Güzel. Çık.
Çok iyi gol yedin.
Aferin. Metehan.
Ben yaptım mı?
Yaptı yaptı. Çık. Çık hemen. Çık hemen. Çık. Atlıyoruz yere. Mehmet Emir. Çık. Çık İbrahim Mert. Çık İbrahim Mert. Evet. Aferin. Güzel. Çık. Atla. Güzel. Çık.
Allah'ım.
Güzel. Sıra başı. Aferin.
Hocam bu güzelmiş.
Şimdi yerden atacağım.
Tersi.
Tamam mı?
Hocam tersini yapmadık.
Şimdi herkes bir topunu alsın. Topunu al. Herkes bir top. Herkes bir top. Şimdi oradan bana pasını yerden atıyorsun. Yine aynı şekilde geçip bu sefer yerden vuracağım. Tamam. Hadi bakayım. Pas. Geç hemen. Geç. Evet. Kaçırma be. Kalk hemen.
Hocam yüzüm neydi?
Güzel. Pas. Koş. Evet. Haydi atla, çık oradan. Pas. Atla. Atla. Pas. Atla hemen. Atla hemen. Tamam, güzel. Bu nasıl pas ya? Bu nasıl pas? Geç yerine. Güzel pas at. Koş. Evet. Aferin. Güzel. Mete topunu ben almayacağım Mete.
Beni Ayaz almış hocam.
Hadi. Pas. Hop. Hop. Bak bak. Böyle atlayacağım. Arkan sırtını bana döndün ya.
At pasını. Koş, koş, koş. Aferin. Pas. Evet. Ya sırtını bana verme. Yan atlıyorum, yan. Pas. Evet. Aferin. Pas.